1.4 Easy Plus aracımın geri görüş kamerasının aktivasyonunu yaptım. Gördüğünüz gibi sistem şu an açılıyor. Sıra kameranın montajında. Hadi başlayalım. Evet, kamerayı taktım. Döşemeyi yerine yerleştirdim. Kablomuz buradan orijinalindeki gibi geçiyor. Döşemenin altından verdik. Herhangi bir şekilde bir kablo görüntüsü yok. Kapıların alt döşemesinden geçecek şekilde ayarladım. Herhangi bir şekilde kablo bir yerden görünmüyor. Şu an gördüğünüz gibi buralardan geçirdik ve kablomuzu çıkarttık. Şu an kablomuz burada. Şu an sadece multimedyaya bağlantı kaldı. Şimdi bunu yapacağım. Evet, montajı devam ediyorum. Soketi arkasından bağladım. Artık kameramız bağlı. Orijinal kablo görüntüsüyle şu an buradan geçirdik. Şu benim yapmış olduğum kablo, yani geri görüş kamerasının kablosu. Buradaki pin kısımlarından geçirdim özellikle. Orijinal elektrik hattını takip ettik ve şimdi artık bir topraklama alacağız. Sonrasında direksiyona data bağlantısını yapacağız ve montajımız bitecek. Aslında şu an kameramız bağlı. Sadece yön ve bizim için topraklama kısmının bağlantısı kaldı. Evet, şimdi buradan getirmiş olduğumuz kablodan şase ve 12 voltu aldık. Bu çakmaklığın soketi. Şimdi burayla işimiz bitti. Burayı kapatacağız. Sırada data kablosunu alacağız. Yani direksiyonu çevirdiğimizde sağa sola hareket etmesini sağlayacak olan kablonun bağlantısını yapacağım. Devam. Evet, geri görüş kamerasının montajını bitirdim. Şimdi ilk denemede aracı çalıştırdım ve geriye takıyorum. Gördüğünüz gibi geri görüş kameramız aktif oldu. Ve direksiyonu sağa sola çevirdiğimizde de gördüğünüz gibi aktif olarak çizgilerimiz şu an işlev görüyor. Detaylı montaj videosu YouTube kanalımda. YouTube kanalıma abone olmak için linke tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.